Ay Ceylin odadan nasıl kaçtığımı bilemedim. Bütün oda ayak kokuyor.
Ne?
Bütün oda ayak kokuyor Ceylin.
Ne alaka, senin ayağındır ya.
Çorapları kokuyor, ayakkabıları kokuyor. Ceylin neyse
Odada 4 kişi yaşıyoruz. Harmony'den biri olabilir.
bu travmayı ancak ne yaparak atlatabilirim biliyor musun Ceylin? Ayak oyunu oynayarak atlatabilirim.
Ayak oyunu.
Ayak oyunu oynayacağım. Evet.
Ayak oyunu mu oynayacaksın?
Başka türlü atlatamam çünkü hayır.
Yok artık.
Evet otur. Otur yavrum. Ay yavrum ayak ayak Allah'ım Ceylin sen değil, sen değil.
Kim otursun, ben mi? Oturdum. Oturdum ablacığım, ben otururum değil mi? Ha.
Ceylin sen değil. Ceylin çıkartıyorum.
Neyi çıkarıyorsun?
Çıkarttım.
Neyi? Neyi çıkarıyorsun ya?
Nasır varmış ayağımda. Ayağımda nasır var Ceylin. Ceylin ayağımda nasır var ve benim bu nasırı temizlememi istiyor.
Nasır mı? Ay ben bittim.
Çok kötü. Arkadaşlar benim midem almayacak arkadaşlar bunu. Ve o evet.
O yüzden bakmıyorum.
Bak bak bak. Arkadaşlar şu an ayağımdaki tüm nasırı temizledim. Bir gün için bir tane ayak fazla bile. Bir gün için bir tane ayak fazla bile. Lütfen.
Ne?
284 dolar aldım Ceylin.
Ne?
Ben de alıyorum. Diken cımbızı almışım. Devam edelim.
Mükemmel.
Ay Allah, bir tane çocukcağız geldi erkek. Çıkartıyorum ayağına.
284 dolar 2840 TL ediyor Buse abla.
Evet. Dur.
O parayla oho.
Ayağı. Önce arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Önce böyle jiletle biraz böyle alıyorum. Çok kötü. Kazıyıcıyla kazıyorum. O da öyle arkada ne yapıyor? Öyle duruyor. Elini kolunu sallıyor. Acımıyor mu canım ya? Madem ben bu kadar tertemizdi, kendini temizleseydin ayağını. 229. Oo, yeni bir eşya kilidi açıldı. Ne? Cımbızımız açılmış arkadaşlar. Yaşasın cımbızımız.
<laughs>
Artık diken cımbızımız var. Kazıyıcı ve ayak törpümüz varmış. Şimdi diken cımbızımız var. Cımbız ve pedikür makası da bakalım sonra gelecekmiş.
Baya baya ayakçı oldum Buse abla.
Bayağı. <gasps> Ceylin. Bir insanın kulağı bu kadar pis olabilir mi Ceylin? Bak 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 bak. Nasıl temizliyorum?
Ay ya bugün de bir ayak bir...
Böyle sonsuzluk işareti çizecekmişim. Sonsuzluk. Ceylin.
Heh.
Doktor oldum ben bugün. Kulak temizliyorum, ayak temizliyorum. Ne kadar pis iş varsa onların hepsini ben yapıyorum Ceylin.
Ya yok artık ya. Ama bunları da birinin yapması gerekiyor.
Devam ediyorum, devam ediyorum. Yapması gerekiyor evet.
Evet.
Şimdi kulak temizliyorum çünkü arkadaşlar kulak benim en nefret ettiğim şeydir. Pisliğin de en nefret ettiğim şeydir.
Ay.
Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oo teyze. Teyze senin kulağın nasılmış bakayım. Oo baya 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 baya. Çok kötü pislikler var arkadaşlar. Kıpkırmızı. Ay bir seni böyle yapıyor bir de bana. Tamam. Devam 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 devam. Oo yeni bir tool'umuz açıldı Ceylin. Böyle dönerek dönerek içindeki kılları herhalde temizliyor. Öyle bir şey açıldı.
Ay benim vardı ondan. <laughs> Evet.
Ne?
Bir kere kulağım tıkanmış arkadaşlar ve onu almıştık.
Devam. Oo bu ne kıllı bir kulak.
Ay.
Midem bulandı arkadaşlar.
Oh.
Hadi çabuk geçelim biz diğer bölüme. Oo bayağı sapsarı pislikler var.
Ya ne sarısı ya. Allah yarabbim yarabbim.
Gerçekten mide bulandırıcı. Ama arkadaşlar çok rahatlatıcı değil mi? Ben şu an kendi kulaklarımı temizlenmiş gibi hissediyorum gerçekten. Oo hoş geldin ablacığım. Bakalım nasılmış kulağın senin. Oo hem de karanlık. Hem de karanlık.
<laughs> Ne?
Hem de karanlık bir kulak.
Işığı aç o zaman.
Kapkaranlık bir kulak. Ay dur Ceylin, kulaktan sıkıldım. Birazcık daha ayağa geçelim. Bakalım ikinci gün ayağı nasılmış. Evet hoş geldin genç bir çocuk. Oo diken cımbızı. Basılı tutuyorum, tamam basılı tutuyorum. Çıkar.
Ne?
Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size izlettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar.
Of. Ne yapıyorsun ya?
Berbat. Gerçekten çok kötü. Ama arkadaşlar bu işi birinin yapması lazım Ceylin dediği gibi. Bizim de işimiz şu anda ayak temizlemek. Ne yapalım yani? Devam ediyoruz. Oo bir de böyle böyle yapıyor ayaklarını. Şimdi. Oo aman kötü görünüyorsun. Sürüntü testi mi? Hayır. Covid mi oldun yoksa? Ay Covid testi yapıyorum arkadaşlar şu anda.
Ne?
Ben hayatımda hiç Covid testi olmadım. Kadına Covid testi yapıyorum. Dur dur dur. Bunun içine koyuyorum bütün pislikleri. Covid testi yapacağım. Yapacak bir şey yok. Korona testi yapıyorum. Devam edelim. Evet teyze hoş geldin. Hemen ay bakalım ayağında ne varmış. Oha. Teyze bu nasıl bir ayak?
Teyze bu nasıl bir ayak? Evet, ayağımızın parmaklarımızın altındaki o pislikleri törpülüyoruz. Ve şimdi de diken cımbız var. Bir de dikeni varmış bir de ayağında. O dikeni de cımbızla çıkartıyoruz. Ben bakamayacağım arkadaşlar. Siz bakın ama. Rahatladım. Çok kötüydü ama. Bu ayak gerçekten çok kötüydü.
Rahatladın mı?
Bir ayak ne kadar kötü olabilir Ceylin?
Rahatladın mı?
Bu kadar kötü olabilir.
Bence rahatlamamalısın çünkü bir daha.
Hem de yeni aletim geldi. Cımbız ve pedikür makasım geldi. Daha pedikür de yapacakmışız yani, dur.
Aa.
Hadi bir tane erkek ayağı. Oo, nasır. Hemen nasırı temizliyoruz. Nasırı törpülüyoruz.
Ben de geleceğim ne yanına?
Bir de dikenimiz var. Bak Ceylin, bak içinden Ceylin bak, bak şimdi ne olacak bak.
Ay, ayak bildiğin ayak. Ay.
Bak bak.
Solucan mıydı? Ayağına solucan mı girmiş?
Ceylin buradan git, Ceylin buradan git.
Solucan girmiş ayağına. Ay öyle parmakları açıyor şöyle.
Bugün klinikte o kadar yoğun bir gün ki bir ayak bir kulak, bir ayak bir kulak arkadaşlar, oradan oraya koşuyorum. Şimdi devam edelim bakalım kulaktan ne olacak.
Pardon ama siz ne doktorusunuz? Kulak burun boğaz desem ayak nerede?
Kulak ayak ayak doktoruyum.
<laughs> Kulak ayak kulak.
Oo, bu sefer çok farklı şeyler var. Ne yapmam lazım? Önce bunu yıkayarak silinen bir, yıkayarak giden, silinen, yok olan bir kir keşfettik arkadaşlar. Bu da yeni bir kir. Oha, oha, bu nasıl kıl arkadaşlar? Bu nasıl kıllı bir kulak? Böyle kıllı bir kulak olabilir mi ya?
Ay. Ay aklım karıştı.
Devam, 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 devam.
Sen kılınca aklıma ayak falan geliyor.
Evet, kıllı Ceylin gördüm. Kıllı, pis, leş bir kulaktı ya.
Ay.
Hem de yeni bir aletim oldu. Kulağın içindeki kirleri kaşıklama kaşığım oldu.
Ne?
Evet, öyle bir kaşık var. Devam.
Ne?
Evet, bakalım bu nasıl bir kulakmış. Oo, ilk önce kıllarını temizliyoruz bu kulağın. Ondan sonra kirlerini temizliyoruz. Alıyorum bu kirlerin hepsini arkadaşlar. Berbat. Ondan sonra bir de şu arkadaki lazerliyormuşum. Su değilmiş bu. Lazerle yok ediyorum ben bunları. Vay, lazerliyorum arkadaşlar. Üf diye lazerliyorum. Oo, hem de VIP bir para kiri olmuş arkadaşlar. Kirleri silince ne oluyor? Para geliyor bize. Mükemmel. Oo, iç kulağında da bir sürü kıl varmış. Onları da aldım. Oh, rahatladım arkadaşlar. Mis gibi tertemiz bir kulak. Bu kadar da iğrenç, pis bir pislikle dolu bir kulakmış arkadaşlar. Bakalım ayak kliniğimize nasıl gidiyor olaylar. Oo, pedikür yapacağım çünkü bu sefer... Hayır, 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 bunu yapma bana. Oo, gördünüz mü? Tırnağımızı kestik. Tırnağın yarısını kestik.
Ne?
Şöyle kestik yani yarısını.
Ne?
Şöyle kestik, yarısını kestik. Şimdi bu pislikleri temizliyorum. Bakın oradaki tırnağını ne yapacağız? Yazık, tırnak gitti arkadaşlar. Tırnak gitti, yapacak bir şey yok. Devam. Buradan da tam 266 dolar kazandık. Evet, bakalım bu beyaz saçlı amcanın ismi koyalım bu beyaz saçlı amcaya. Bu beyaz saçlı amcanın ismi Osman olsun. Osman amcanın bakalım ayağında ne varmış? Nasırlarını temizledik. Bu kadar mı? Ay Osman amca. Arkasından istemediğimiz bir şeyler çıktı. Bir de tırnağını kesmek zorunda kaldık.
Ah.
Evet, git. Şimdi şunu yapalım. Evet. Tamam. Mükemmel. Harika. Oh Osman amca, teşekkür ederim. Berbat bayan vardı ama bana tam 213 dolar kazandırdın. Süpersin. O VIP bir müşteri geldi. VIP müşteri istemiyoruz. Git. Git, seni istemiyoruz dostum.
Niye?
Güle güle olsun. İstemiyorum seni. Git. Git, seni hiç istemiyorum.
Aa, niye?
Hayır. Ben VIP müşteri istemiyorum. Ben böyle...
Çok para verirdi.
Ay Osman amca tekrar geldi. Osman amca ne oldu?
Ana.
Bu sefer diğer ayak mı? Yo, yine aynı ayak. Osman amca ne ara çıktı bu diken ya?
Diken çıkar mı canım, batar. Dönüş yolunda batmış.
Hayır hayır, ayak dikeni bu, ayak dikeni Ceylin.
Ha, ayak dikeni.
Başka bir şey. Iy. Böyle ayakta bir diken çıkıyor. Bir çıkartıyorsun içinden sular fışkırıyor Ceylin.
<gasps> Ay.
Berbat gerçekten. Biraz kulak kliniğimize gelelim bakalım kulaklarda neler oluyor. Bakalım bakalım kulak. Oo, kristal kulak kirlerine geçmiş arkadaşlar. Gerçekten berbat. Evet, bunları da temizleyelim. Lazer. Of, bu da o kadar devasaymış ki lazerle yap yap bitmiyor arkadaşlar. Lazerleyelim, lazerleyelim, lazerleyelim. Oh, mükemmel. Evet, geçelim. Teşekkür ederim. Amca bana böyle yapıyor arkadaşlar. Vuhu, teşekkür ederim. Arkadaşlar doktorluktan çok sıkıldım. Doktorluktan istifa ediyorum. Doktor olmayacağım artık. Ne kulak temizlemek istiyorum ne ayak temizlemek istiyorum. Artık ne kulak görmek istiyorum ne ayak görmek istiyorum. Ben bıraktım. Artık ben ne yapacağım biliyor musunuz? Oo, what comes after on answer question mark. Ne yapacağız arkadaşlar? Öğretmen olmaya karar verdim. Bakalım öğretmene A verdim. A'yı bastım. Şimdi bakın öğretmenle neler yapacağım. Çocuğumu şuradan şuraya geçiriyorum. Çocuğumu şuradan şuraya geçiremiyorum. Evet, geçirdim çocuğumu buradan buraya. Yaşasın. O öğretmen olmamışım ki. Ben ne olmuşum böyle? Bir öğretmen oluyorum, bir başka bir şey oluyorum. Bakalım şimdi ne olacağım? Oo, mükemmel mükemmel. Hadi dolduralım. Dolduralım. Bütün kamyonu dolduruyorum. Çiftçi oldum şimdi arkadaşlar. Kamyonu doldurdum. Dur kapat ama olmadı. Kamyonu dolduramıyorum. Tamam. Git. Oh süper, kamyonu doldurdum arkadaşlar. Kamyonu doldurdum, çiftçiliğimi de güzelce yaptım. Bu neymiş? Bir juice. Evet. Ne yapacağız? Elma suyu sıkacakmışız. Sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Dur. Sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Dur. Ay biraz daha. Dur. Biraz daha. Dur. Evet. O bence güzel sıktık arkadaşlar. Portakal ve elma suyu karışık gibi bir şey oldu galiba. Evet. Hayır. Bu bir hırsız. Bu bir hırsız. Dur. Hayır değil. Ha, evet tamam doğru. Bu bir... Ne? Bakalım. <gasps> Bakalım bir yerinde ne saklamış bir yerinde. <gasps> Tabanca saklamış kafasının üstünde.
Kafasının üstüne be.
İnanmıyorum. Güvenlik görevlisi olmuşum. Şimdi ne olacağım? Evet. Şöyle bunlar. Oo, tokat manyağı yapacağım. Tokat manyağı, tokat manyağı, tokat manyağı. Ya. Hırsızları gönderdim arkadaşlar. Soyguncuları, mafyaları gönderdim. Süper oldu. Her kılığa giriyorum. Kılıktan kılığa giriyorum. Şimdi ne yapacağım? Kargo paketleyeceğim Ceylin. Kargo paketledim.
Oo.
Oldu. Gönderdim. Süper.
Her gün kargo paketliyoruz zaten biz.
Evet, şimdi kargo paketledim. Kargo paketleyici oldum. Şimdi ne olacağım biliyor musun?
Hı.
Koyunları koruyacağım. Kurttan koruyacağım koyunları. Hadi bakalım.
Aa.
Koyunları korumak için çit çiziyorum. Wow. Ay girecek misin? Giremedi. Kurt giremedi. Yaşasın.
<laughs> Ama
Hamur ne yapıyorsun sen burada? Devam. Koyunları korumak için çit yaptım. Öğretmen. Give them the correct grade. Evet. Evet, şimdi demiş ki what is the main reason for divorce? Ayrılmanın ana sebebi nedir diye sormuş. O da evlenmek demiş. Sence bu doğru mu? Ayrılmanın ana sebebi nedir? Evlenmek. Yanlış. F verdim.
doğru.
Yanlış.
Doğru. Doğruydu.
Hayır. Doğu bak gördün mü? Yanlışmış. Öğretmen böyle olur çocuğum.
Melisa, evet. Çok seviyorum bunu. Tokat manyağı yapma oyunu çok seviyorum. Tokat manyağı, tokat manyağı. Evet. Tokat manyağı, tokat manyağı, tokat manyağı, tokat manyağı. Tokat manyağı. Süpersin dostum. Tokat manyağı, tokat manyağı. Evet. Hırsızlar işte böyle. Böyle sokmamış işte hırsızları. Bir de Beyaz Saray'a gireceklermiş arkadaşlar. Süper. Harika. Devam. Ne yapacağız? What's the wrong? Şu wrong falan. Evet. Bu evet tamam doğru. Pastaların dilimlerini geri koyduk. Araba. Evet, araba süreceğim şimdi Ceylin. Oh, araba sürüyorum. Ne yapacağım? Woohoo! Yaşasın. İşte birinci oldum. Araba yarışında birinci olurum. Evet, bu oyunu çok seviyorum. Bakın kasaları dolduracağım. Araba kasasını dolduruyorum. Dolduruyorum. Yeşilde durmam lazım. Durdum. Araba kasasını dolduruyorum. Dolduruyorum. Yeşilde fazla elma koymam lazım. Ay hayır, fazla elma koydum, olmadı. Bir daha hemen koyuyorum koyuyorum. Yeşilde durmam lazım. Yeşildeyim, durdum. Bir daha koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Yeşilde durmam lazım. Yeşilde dur diyeyim bana. Durdum. Oh, arkadaşlar iyi ki dur dediniz, durdum. Devam edelim bakalım bakalım ne kazanacağım. Oo, bu sefer iki tane kurttan korumam lazım. Şöyle yapalım. Kurttan koruyalım. Ay oradan girmesin. Süpersin. Kurtlar asla. Ne yapacağım? Apples onu diyor. Apples diyor. Apples. Oh. Şunu yok et. Bunu yok et. Yok et. Yok et. Oh, süper. Çocuğa kapıyı açacağım şimdi. Süper. Geçti. Çocuk ördeğine kavuştu. Meslekten mesleğe uçuyorum arkadaşlar. Evet, tokat manyağı. En sevdiğim oyun. Tokat manyağı. Tokat manyağı. Tokat manyağı. Süper. Oo, tokat manyağı geliyor. 3 tane geliyor. 3 tane. Hayır hayır. Benim güvenlik görevlilerine nasıl vurursun sen? Benim güvenlik görevlime asla vuramazsınız. Gidin buradan. Arkadaşlar bugün meslekten mesleğe koştum. Doktor oldum. Ama ne doktoru? Kulak temizleme doktoru. Ama ne doktoru? Ayak temizleme doktoru. Başka ne oldum peki? Çoban oldum. Koyunlarımı kurttan korudum. Güvenlik görevlisi oldum. AVM'ye hırsızların, mafyaların girmesini engelledim. Çiftçi oldum. Kasalara elmaları yükledim. Başka neler oldum? Hadi yorumlara yazın. Neler neler oldum arkadaşlar. Bugün olduğum tüm meslekleri yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, eğlenceli kalın. Oyun oynamayı çocuk kalın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.